Şimdi 3 sene o Arapça okuyor, o hoca oldu, sevsinler seni. Seni teşvik kabilinden bunlar söyleniyor. Hani ileride inşallah hoca olacaksın teşvikiyle. Ama efendi Allah uzun ömür versin, yıllardan beri ne söylüyor? Hoca olan derin okuyacak, derin. Hoca olan derin okuyacak, derin. Usulü fıkıh okumayan bir insanın Kur'an-ı Kerim'e kırık kırık mana vermesi bile caiz değildir diyor ulema. Ha biz avamil izar okuyan hadi geç git vesaire, tamam, onu teşvik etmek lazım. Onlar teşvik kabilindendir. Ama mantık bil, ilmin kuvvetli olsun, usul bil, dinin kuvvetli olsun diyen insanlar bir şey görmedi mi? Endülüslü rakipsiz büyük alim Ebu Hayyan-ı Tevhidi buyuruyor ki, bir insanın fukahanın, yani fıkıh alimlerin ibaresini, sözünü gereği gibi anlaması için 20 sene Arapça okumak gerekir diyor. Bunlar bir şey görmedi mi? Bir şeyin hakkını vermek nasıl oluyor? Her şeyin bir mühendisliği var. Sen kime muhatap oluyorsun? Sen Allah Celle Celaluhu'ya muhatap oluyorsun. Onun kitabı Muhammed Mustafa'nın sözlerine muhatap oluyorsun. Kırdığımız tahtaların haddi hesabı yok. Böyle din mi olur ya? Dindarlık içerisinde dinsizlik. Eskiden Şeyhülislamların giymiş olduğu çizmeler mavi renkliydi ecdat zamanında. Mavi renkli çizme giyerlerdi. Ana, o da ne ya? Onu anlamı şuydu. Gökler, semalar Şeyhülislam diyelim Ebu Suud Efendi'nin ayağı altındadır. O ilimde o kadar güçlü bir zat ki gökler dahi ayağının altında manasına gelsin diye. Peki giymiş olduğu çizmenin rengi gökyüzünün rengindeydi. Kim arar, kim duyar? İşin içinde Allah var, işin içinde Muhammed Mustafa var.